Hepinize sevgiler arkadaşlar. 6-12 Temmuz haftası Başak ve yükselen Başak burçlarını konuşuyoruz. Hafta genelinde bir kere 5 Temmuz tarihinde Oğlak Burcu'nda gerçekleşen ay tutulması hala aktif durumda enerjisini yansıtıyor olacak arkadaşlar. Neler söylemiştik bu tutulmayla alakalı? Aslında son 2 yıllık sürecin sonuna geliyoruz demiştik. Oğlak Burcu sizin adınıza aşk, çocuklar ve hobilerinizi temsil eden alan. Dolayısıyla aslında son 2 yıldır üzerinde uğraş vermiş olduğunuz bir takım hobileriniz varsa artık bunu hayata geçirebilmek, burada finansal kazanç elde edebilmekle ilgili güzel haberleri elde edebilirsiniz, alabilirsiniz. Aşk meseleleri varsa belki hani sürekli böyle ayrılıp barıştığınız bir takım ilişkilerin içine girip duruyorsunuz. Tam böyle hani hayalini kurmuş olduğunuz o aşkı elde edemediniz bir türlü. Bu tutulmayla birlikte aslında bu aşkın da ortaya çıkması durumu söz konusu olacaktır. Hayatınızda ilişkide olduğunuz birileri varsa, birisi varsa burada da artık bu ilişkinin adını koymak, işte bunu evlenmek, sözlenmek, nişanlanmak, biraz daha resmiyete dökmekle ilgili gelişmeler de yine söz konusu olacaktır diyelim. Bu tutulma zamanında çok fazla gezegen retrosu var. Sizler de artık takip ettiğiniz kadar biliyorsunuzdur bunları. Bu retrolar sebebiyle saymış olduğumuz gelişmelerin belki çok hızlı hayata geçebilmesi mümkün olmayabilir. Ama burada bu fırsatların karşınıza gelmesi durumu söz konusu olacak. Bu retroların tamamlanmasıyla birlikte artık yavaş yavaş da bu konuların sonuca ulaşması durumu yaşanacaktır arkadaşlar diyelim. Diğer taraftan tabii ki sadece aşk meseleleri değil, çocuk sahibi olmakla alakalı belki bir takım planlarınız vardı. Veya çocuk sahibiyseniz onun eğitimi, geleceğiyle alakalı almanız gereken belki bir takım kararlar var. Bununla alakalı gelişmeleri de yine bu süre zarfı içerisinde elde edebilecek durumda olacaksınız. Hafta ortasına geldiğim zaman 8 Temmuz tarihinde Merkürle Mars arasında stresli etkileşim var arkadaşlar. Merkür Yengeç Burcu'nda retro pozisyonda. Yengeç Burcu sizin adınıza sosyal çevre, arkadaşlık ortamları, kariyer kazançlarını ifade eden alanınız. Dolayısıyla aslında Merkür bu alanda retro olduğu için 18 Haziran'dan bu zamana kadar özellikle sosyal çevrenizde arkadaşlarınızla beraber giriştiğiniz işlerde bir takım yanlış anlaşılmalar, kendimizi ifade edememe sorunları yaşıyor durumdaydık. Belki onlarla ortaklaşa bir takım işlere girmek istiyorsunuz ama habire bir takım pürüzler çıkıyor, problemler çıkıyor gibi düşünebiliriz. Diğer taraftan Mars Koç burcunda. Bu alan sizin adınıza ortaklaşa kazançları aslında temsil ediyor. Finansal bir temsiliyeti var ve Mars bu alanda para harcatır kontrolsüz bir şekilde demiştik arkadaşlar hatırlarsanız. Şimdi Merkür ile Mars arasında stresli etkileşim hafta ortasında özellikle sosyal çevreniz, arkadaşlarınızla beraber girişmeyi planladığınız işlerde masrafların biraz artması durumunu beraberinde getirebilir. Veya kefil olduğunuz birileri varsa bu kefil olduğunuz kişinin borçları sizin üzerinizde yıkılabilir. Cebinizden ekstra para çıkabilir arkadaşlar. Bu da biraz canınızı sıkabilir. Parasal konularla ilgili dikkat etmeniz gereken bir haftada olduğunuzu hatırlatmış olayım. Hafta sonuna geldiğim zamansa Güneş'le Neptün arasında pozitif etkileşim var arkadaşlar. Güneş de Yengeç Burcu'nda, işte sosyal çevre, arkadaşlık ortamları, kariyer kazançları alanınızda.
Dolayısıyla aslında yeni ortamlara girmek, yeni ortaklık fırsatlarını değerlendirebilmek. Hafta ortası değil ama hafta sonunda Güneş-Neptün pozitif etkileşimiyle buralarda hayalini kurmuş olduğunuz işleri, belki ortaklıkları, işte aşk meselelerinden bahsediyoruz. Belki aşkı elde edebileceğiniz fırsatlar 12 Temmuz itibariyle sizi destekliyor durumda olacak arkadaşlar. Son olarak bir güzel haber daha sizin adınıza. 12 Temmuz tarihinde Merkür Retrosu da sona eriyor arkadaşlar. Merkür ileri hareketine başlayabilmek için durağan geçirecek 12 Temmuz'u ama 13 Temmuz haftası itibariyle son işte 3 haftalık süreçte böyle takılan iletişim problemleri yaşadığımız, eskilerle beraber böyle cebelleştiğimiz, aman imza atmayalım dediğimiz meselelerin önündeki engeller de kalkıyor olacak arkadaşlar. Dolayısıyla 13 Temmuz haftası itibariyle işte özellikle ikili ilişkiler, aşk meşk konuları, biraz daha hızlanması, ivme kazanması, ortaklık meseleleriniz varsa imzaların atılması, yeni iş fırsatları, belki kariyerle ilgili yeni gelişmelerin olması, bunların sonuca bağlanması durumu da sizin yanınızda destekleyici bir şekilde yer alıyor olacak diyelim. Güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.